Merhaba arkadaşlar, Adem kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Hakan.
Yine bir doğruluk mu cesaret mi videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Ersan abinin hazırladığı doğruluk mu cesaret mi sorularıyla biraz terleyebiliriz.
Olabilir.
Şimdi kimden başlayalım Hakan? Sana başlayalım.
Fırat'tan başla.
Fırat'tan başlayalım. Fırat hazır mısın? Senden başlayalım mı?
Başlayalım bari ya Allah.
O zaman doğruluk mu cesaret mi diyorum ve kutuyu bırakıyorum buraya. Kutuda doğruluk var. Burada cesaret var biliyorsunuz zaten artık.
Tabii ki ilk başta doğruluğa gideceğiz. Bir soruyu görelim yani.
Git bakalım doğruluğa.
Soruyu bir görelim, kapatalım, bir daha açalım.
Ne diyor?
Bir önceki kız arkadaşınla nasıl ayrıldığınızı anlat.
Çok güzel. Hikayesini anlat. O zaman sarı, pembe, kırmızı, yeşil, siyah.
Bu özel bir şey olduğu için ben anlatmıyorum.
Tamam.
Sarı sarı kimin yarı?
Çıkar bakalım.
Ne o?
Peruk var yine ya.
Peruk.
Aa.
Şey peruğu bu ya. Mağara adam peruğu ya.
Aa, mağara adamı peru.
Güzel. Neymiş?
Mağara adamı saçı ile üstün çıplak şekilde ofiste dolaş.
Üstün çıplak şekilde.
Bayağı bunu çıkartıyorsun hocam.
Yani tişörtü çıkartacaksın.
Bunu çıkartıyorsun.
Şort değildir herhalde zaten.
Hayır, tişört.
Hayır.
Bir de bir şey var mı içinde başka? Ha, fanila çıkartacaksın.
Fanila.
Aynen her şey çıkıyor.
O zaman ben diyorum ki şu masayı bir kaldıralım.
Şu mikrofonu da cebine koy.
Bunu doğru cıvıldak.
Hadi gel masadan. Hadi başlayalım.
Peruğunu da al. Gel.
Hayır ya. Hayır, git buradan.
Oğlum iyi misiniz? Bir şey konuşmaya geldim lan.
O süper oldu.
Git buradan.
Böyle mi geldi?
Git buradan mı?
Evet, git buradan.
Aa yok.
Yemin ediyorum.
He?
Yok bir şey. Biraz korktum sadece.
Korktun mu? O kadar mı korkunç gözüküyorum ya Eda?
Evet. Çok korkunç oğlum.
Oğlum süper görünüyorsun lan.
Hiç sempatik değil.
Yok ben çok sempatik ya.
Abi ne sempatikliği ya? İnsan arkadaşından korkar mı ya?
<laughs> Bence süper görünüyor.
Ama korkunç değil. <laughs> Dur olmadı bu sefer.
Bunu aslında şey yapmak lazım ya kesin. Bundan sonra kullanmak lazım.
Çok güzel bir sakal.
Ortam benim. Benim ortam bu. Dost. Orman.
Eyvah gaza geldi.
Aa! Dost. Sarı kutu.
Çok iyiydi ya.
Sarı kutu.
Bir şey değil, o çok koptum ben yani.
Fırat müthiş performans. Gerçekten eline
Kardeşim aynen
Bir
sağlık diyelim.
bravo.
şey itiraf edebilir miyim?
10 numara.
Eğlendin.
Belli bir süreden sonra büyük bir keyif aldım. Çok büyük eğlendim.
Tahmin ediyorum. O zaman kaldı bunu abi. Hakan sen mi ben mi? Ben bir şey demiyorum. İstiyorsan ben yapayım. İstiyorsan...
Hakan!
Tamam Hakan.
<laughs>
Doğru.
Aynı soruyu sana soruyoruz. Hatta soruyu tekrar hatırlatayım. Bir önceki kız arkadaşın nasıl ayrıldığınızı anlat.
Anlatacağım lan.
Hadi be.
Hadi canım.
Aa, ilk defa biri doğruluğu seçiyor.
Doğruluk.
Çünkü cesaretten artık yıldım ya.
Anlat bakalım.
Çok saçma sapan şeyler çıkıyor. Ya şöyle hani
Biz dinleriz.
ya sonuçta şu andaki nişanlım olan kişi Tuğba biliyor zaten bu hikayeyi ama public olarak da açıklıyorum.
Efendi gibi bir restoranda yemek ısmarladım kendisine. Ondan sonra
Bir dakika, yemeğe çıkarken biliyor muydun kendisi ayrılacağınızı?
bilmiyordu.
Ha tamam.
Ondan sonra dedim güzel bir yemek yiyelim.
Çok güzel olmadı ama.
Oturduk. Yani tabii sonlara doğru yani işte anlattım böyle böyle yani hani olmuyor dedim.
Olmuyor.
İşte sebeplerinden konuştuk. Biraz oraları özel. Ondan sonra dedim böyle böyle Kadıköy'deydi.
Restoran neredeydi kanka?
Ondan sonra anlattım, o da biraz üzüldü, biraz hak verdi, biraz hak vermedi falan. Ama kavga etmedik mesela.
Ağladı mı? Ağladı mı?
Ağladı.
Ay.
Hakan tek bir şey diyeceğim. Sen bana layık değilsin lafını kullandın mı?
Hayır, sen daha iyi layıksın.
Hayır.
Daha iyilerine layıksın.
Kullanmadım abi, yok.
Ha.
Yani o klişelere girmedim.
Aynen, sen efendi bir adamsın zaten kardeşim.
Evet.
Eyvallah.
Zaten
Efendice şekilde yapmışsındır.
seni gerçekten medeniyetten dolayı tebrik
Ya tabii yani.
Evet.
ediyoruz sana.
Eyvallah.
Ben bu soruya cevap vermeyeceğim. <laughs> Cevap vermeyeceğim.
<laughs> Vay arkadaş, neyse.
Yeşil diyorum ve yeşilden yine bir peruk çıkıyor. Bu bizim Bob Marley Evet. Bob Marley saçı ile dışarıda Bob Marley şarkısı söyle.
Vay güzel, eğlenceli. Hadi hadi.
Süper.
No woman no cry.
Gitarı da al.
Hadi yürüyoruz.
Say, say, said I remember when you used to say.
<laughs> Yürü yürü. Al gitarını.
Bekler misin kardeş?
Said I.
Gel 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 gel. Kalabalık geliyor. Kalabalık geliyor şurada. Hadi ilerideyim ben. Dur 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 burada dur. Melih burada dur. Dur burada şimdi söyle. Orada dur söyle.
No woman no cry. No woman no cry. Sing, sing, said I remember when you used to say. <laughs> In my government yard in Trench Town. Yok, sıcak bozdu. All of us having the people we need as they were.
Gel gel yolun kenarında söyle.
Yeah, oh, oh. No woman no cry. No woman no cry. Yeter mi abi?
<laughs> Yeter. Turistler tam denk geldi.
Terledim bana.
Süper oldu.
Evet.
Vallahi.
Beğenmediler galiba. Pek biraz tip tip baktılar. Ama müthiş ben beğenirdim.
Sence beğenir miydin? Bence özgüven gülmesiydi o. Yani senin özgüvenine güldü.
Ben beğenirdim abi. Kendim beğenirdim.
Eyvallah kardeşim, hadi gel.
Sağ ol. Evet.
Çok iyiydin kardeşim.
Valla performansın hakikaten 10 numaraydı ha.
Yok be abi.
Yo güzeldi yani.
Fena değildi bence de.
Teşekkür ederiz. O zaman ben burada hepimizin medeni cesaretine o hanesi verdim be.
Kardeşim.
Ama sana o hanesi verdim. Sana o hanesi verdim. Kendine neyse verdik işte.
Sana da var.
Arada kaynadı bende.
Sana da ha.
Ha, sadece.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bu ayakkabı Mediakraft'tan kimin ayakkabısı adlı interaktif yarışmamızı izleyebilirsiniz. Bakalım bizim ayakkabılarımıza hakim misiniz? Veya tahmin ediyor musunuz kimin ayakkabısı olduğunu tam buradan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.